Yalova Valisi Doktor Hülya Kaya, Kurtköy ziyaretinde öğrencilerle Yerli Malı Haftası etkinliklerine katıldı, köy halkıyla buluşup taleplerini dinledi. Tandır ekmeğiyle tanınan Hamide Kutluay'ı ziyaret ederek ekmeklerin tadına bakan Kaya, köyün tarihi ve doğal güzelliklerini inceledi. Kaya, Yalova köylerini turizmle geliştirmeye yönelik çalışmaların süreceğini belirtti.
Merhabalar çocuklar. Hoş bulduk. Ne balı? Ne balı? Var ıhlamur. Hepiniz Karadenizlisiniz ama değil mi? Ortak payda yani Karadeniz. Ay sen mama mı yiyeceksin? Hı? Mama mı yiyeceksin sen?